Bu karga ne geziyor arkadaş burada? Allah Allah. Bak arkadaşlar, narın dibinde karga var. Bekliyor sabır. Götürüp duruyor bak. Bak gidiyor arkadaşlar. Narın dibinde. Büyütün biraz. İncirin dibi buz gibi arkadaşlar. Gölge. Toprak da sıcak. Bak gidiyor gidiyor arkadaşlar incir. Zeytinin dibine geldi bu. Bir şey yiyor, ağzına bir şey aldı bu. Ne ya? Ağzına bir şey aldı ama ya. Bak bak kaçıyor. <laughs> Ekmek mi ne ya? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kargayı? Hiç benden korkmuyor bak. Ağzına aldı gidiyor bana. Ekmek mi acaba? Bir şey yiyor mu ağzına? En son zeytinin dibinde arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Yiyor arkadaş. Hayvan aç demek. En son zeytinin dibinde görebiliyor musun bilmiyorum. Yiyor hayvan acıkmış demek arkadaş. Beni görmüyor mu acaba? Yakınım diye. Bak incirlerin dibinde arkadaşlar. Arada on metre önce varsa yok. Ay. Yaklaşsam kaçar mı? Bak. Benden korktu bak. Saklandı. Bakayım mı yaklaşayım mı kaçar mı acaba? Karga. Karga. Kaçtı. İlaçsız gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Kırlangıçlara bakın arkadaşlar maşallah. Vıcır vıcır ötüyor. Telde dolu ama elektrikten de.
Nektari var, incir var, üzüm var. Elma, armut, nar, mısır, yerli mısır, zeytin, Antep fıstığı, şeftali, hurma hepsinden var maşallah. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Buraya şey dikeceğim arkadaşlar. Bugün karıklattıracağım. Lahana dikeceğim inşallah. Lahana pırasa. Darı otu yolmaya devam arkadaşlar. Sıcak ama ne yapak? Mecbur yolacağız şu darıların otunu. Yarısını yoldum, yarısı kaldı.